Efendim Bloomberg H T Radyo'ya hepiniz hoş geldiniz. doksan iki nokta sekiz frekansında sizlerle birlikteyiz. Bu akşam stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var. Kontrolmatik Teknoloji Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Sami Aslanhan. Sami Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, sizi ağırlamak gerçekten bizim için mutluluk verici. Ee, biraz böyle teknoloji konuşacağız, enerji konuşacağız.
Evet.
Ee, izleyicilerimizin soruları, mesajları varsa da onların da üzerinden gitmeye çalışacağız. Canlı yayındayız. Bloomberg H T Radyo'da İstanbul trafiğinde olanlara e, bu cuma trafiğinde kolaylıklar diliyoruz. Şöyle bir e, bakalım, yüzde altmış beşlik bir yoğunluk var. Ara ara böyle yağmur var. Yağmur da trafiği e, biraz zorluyor. E, onun da altını çizelim. Dolayısıyla bizi bütün e, otomobilleri içerisinde dinleyenlere selamlarımızı, saygılarımızı bir kez daha iletiyoruz. Şimdi Kontrolmatik Teknoloji Sami Bey, biraz enerji tarafını e, açalım. E, aslında E, ilk etapta hani ismi duyunca Kontrolmatik Teknoloji biraz enerji sanki uzak gibi geliyor ama <laughs> sizin son dönemde buraya yoğunlaşan değil mi bir yaklaşımınız var.
Evet.
Ee, ne yapıyor Kontrolmatik bu alanlarda?
altmış beşlik bir yoğunluk var.
Sonra belki bu yenilenebilir enerji tarafını da açarız ama önce siz ne yapıyorsunuz enerjide?
Ara ara böyle yağmur var. Yağmur da trafiği e, biraz zorluyor.
İsterseniz onunla
E, onun da
Evet.
başlayalım. Buyurun.
Ya aslında kontrolmatik yaptığımız işten geliyor.
altını çizelim. Dolayısıyla bizi bütün e, otomobilleri
Kontrol sistemleriyle biz başladık ticari faaliyetimize iki bin yedi iki bin sekiz başında.
Ee, özellikle enerji üretiminde, iletiminde, dağıtımındaki bu enerjide de elektrik enerjisi üretim var. Kuvvet santrallerinde çok fazla çalıştık. Burada temel mühendislikten e, kuruluma, buradaki otomasyon sistemlerinden elektronik sistemlerine yapımına kadar birçok proje üstlendik. Gerek hidroelektrik, gerek doğalgaz, gerek kömür, gerek e, jeotermal santrallerde. Yani nükleer hariç bütün santrallerde hemen hemen çalıştık. Yurt içi, yurt dışı birçok proje yaptık. E, ve bir, bir süre sonra da firmaya aslında bir sistem entegratörü, bir e, teknik müteahhit pozisyonundan biz teknoloji üreten, e, bu alana yönelik yatırımlar yapan, know-how geliştiren ve bunları müşterilerine sunan bir firmaya evrimleştirmeye çalışıyoruz. E, bu yolculuğu aslında iki bin on beş iki bin on altı yılında başladık.
Tabii benim kafamdaki algı tam tersi Sami. Aslında siz bir tam önce bir teknoloji şirketi, daha sonra enerjiye geçmişsiniz gibi bir bende algı varmış. Demek ki tam tersi.
Yok, tam tersi.
Hı hı.
Ama şu anda ne yapıyoruz? Enerji alanında kendi teknolojilerimizi geliştiriyoruz. Ankara'da bir yatırımımız var enerji depolama üzerine. Türkiye'deki ilk L F P yatırımı lityum e, ferrofosfat diye geçiyor. E, lityum demir fosfat e, bileşeğinden e, bildiğimiz bu cep telefonlarındaki arkasındaki pillerin daha büyüklerini yapıyoruz, hücrelerin. Fabrika birinci çeyrekte e, bitecek. İkinci çeyrekte e, üretime başlayacağız.
iki bin yirmi üçte.
Evet, çok bir şey kalmadı şurada. E, burada dediğim gibi e, hem batarya hücresi üreteceğiz. Sonra bunları bataryaya çevireceğiz. Sonra bunları büyük enerji depolama ürünlerine çevireceğiz. Tamamen kendi teknolojimiz, kendi know-how'umuz olacak şekilde e, büyük bir yatırım yapıyoruz. Hatta bulunduğumuz coğrafyada da tek.
Ne kadarlık bir öğrenme <laughs> imkanımız var mı?
E, tabii şöyle ilk fazın kapasitesi net kapasite diye geçiyor burada.
Ürünlerine çevireceğiz.
Net brüt kapasite var. Net kapasite beş yüz megawattın üzerinde. beş yüz megawatt saat kapasiteli yıllık enerji depolama ürünleri üreteceğiz burada.
Ürünlerine çevireceğiz.
E, ikinci fazda yine bir nokta iki gigawattın üzerinde net e, çıktısı olan bir e, ikinci hattı kuracağız.
Ürünlerine çevir.
Sonrasında toplam kapasiteyi brütte üç gigawattın üzerinde, nette de iki nokta yirmi beş gigawattın e, üzerinde yıllık e, üretim sağlayan bir tesis haline getireceğiz.
Ben biraz böyle bölüyorum ve hani açmaya çalışıyorum izninizle.
Evet.
Ee, böyle daha belki anlaşılır benim anlamam için. Bunun böyle mesela şu kadar kişinin elektriğini e, işte sağlayacak şekilde falan gibi bir hani daha bizim anlayacağımız tarzda bir açılım var mı üstad?
Yani şöyle söyleyeyim ben, burada ev için de ürünler yapacağız. Diyelim ki bir eviniz var, işte yüz metrekare çatınız var. Oraya güneş panelini koydunuz, gündüz depoladınız, gece de bunu kullanmak istiyorsunuz ya da e, tam tersi güneşin olmadığı zamanlarda kullanmak istiyorsunuz.
Hı.
Bir hane halkının günlük e, kullanımı aslında pik saatlerde iki kilowatt, iki buçuk kilowattları yüz metrekare bir ev ortalaması Türkiye'de.
Hı hı.
E, bu yazın biraz daha artabiliyor yazlık bölgelerde klima e, tüketimlerinden dolayı ama bunu geçtiğimiz zaman aslında pikte iki buçuk saat, e, iki buçuk kilowatt saatlere çıkıyorsunuz. E, şöyle izah edeyim ben size. Ev için geliştirdiğimiz bizim e, on kilowatt saat, on beş kilowatt saat, yirmi kilowatt saatlik modüllerimiz var.
E, bununla bir evin ihtiyacını gündüz güneş enerjisi kullanaraktan e, depolayıp çözebileceksiniz. Aynı zamanda diyelim ki güneş enerjisi yok. Elektrik fiyatlarında tarifeli saat uygulanıyor. Gece gündüz farkı uygulanıyor. Siz gece tarifesinden e, kullanıp depolayıp gündüz de gündüz tarifesinden bunu e, kullanmayıp e, bir tasarruf yapabiliyor olacaksınız. Tabii amaç sadece evlere ya da bu tür hane halkı için değil.
Hane halkı için değil sadece.
Aslında büyük amaç yenilenebilir enerjinin daha fazla şebekede kullanılmasının önünü açabilmek. Güneş santrallerin ve rüzgar santrallerini şebekede kullanmak asıl amaç. Şebekedeki güç kalitesini dengeleyebilmek. E, alternatif enerji kaynaklarını daha fazla bağlayabilmek buradaki en önemli amaç. Bir de bunun dışında e, tabii bu elektrik enerjisi öyle bir şey ki üretmesi çok kolay ama bunun ticaretini yapabilmek, bunun dağıtımını yapabilmek çok komplike bir yapı. Çünkü ürettiğiniz anda tüketmeniz, tükettiğiniz anda da üretmeniz gerekiyor. Yani bu eş zamanlı senkron çalışan bir sistem. E, bundan dolayı da aslında buraya bataryalı enerji depolama e, koyduğunuz zaman sizin bir bufferlarınız olmuş oluyor. E, üretemediğiniz anda ya da tam tersi tüketemediğiniz anda ya da e, o aradaki dengeyi bu bufferlarla, bataryalarla sağlayabilmiş oluyorsunuz.
E, şimdi tabii hakikaten bir taraftan Kontrolmatik borsaya da açık.
Evet.
E, <laughs> dolayısıyla yatırımcılar da e, soruyorlar. Onların da belki sorularını e, eğer kabul ederseniz e, belki iletmiş olurum. E, ara ara e, bize hem Twitter'dan hem YouTube'dan izleyicilerimiz canlı yayında sorularını iletebilirler ki e, biz de e, belki kafamızdaki soru işaretlerinin e, yanıtlarını alırız. Kontrolmatik Teknoloji Yönetim Kurulu Başkanı Sami Aslanhan konuğumuz. Bir kez daha hatırlatmış olayım. Şimdi bu mesela batarya fabrikası için başka gruplarını sanırım işte Murat Bey yazmış.
Evet.
Başka gruplarını, başka holdinglerinde yatırımı var. Bir arsa satın aldı falan gibi bir şey. Bu alanda sizin e, öncü olduğunuzu mu anlıyorum? Yeni yatırımlar da gelecek mi? Yani bu daha da böyle genişleyecek bir alan mı Sami Bey?
Evet, yani aslında trend buraya doğru gidiyor. Çünkü dünya bir, bir kere bu Rusya-Ukrayna savaşı zaten bunu tetikledi. Enerji fiyatları e, çok e, garip yerlere geldi. İşte Avrupa'da günlük ortalama fiyatlar altı yüz euroları geçti. Bazı günler mesela geçen hafta, <clears throat> geçtiğimiz haftalarda Viyana'da bin euronun üzerindeydi e, saatlik fiyatlar. Dolayısıyla aslında bundan artık kaçış yok. Çünkü e, bir ülkeye bağımlı olmak yerine e, bunu ülkeler kendi bağımsızlığını ilan etmek için güneş ve rüzgarı daha fazla e, kullanmak için yapmak zorundalar ve güneş ve rüzgarı şebekeye istediğiniz gibi bağlayamıyorsunuz. Şebekenin kaldırabileceği bir kapasite var.
Yani geleneksel şebekeye bağlayamıyoruz değil mi?
Bunu evet, elektrik şebekesinden bahsediyorum.
Hı.
Türkiye'nin gridinden bahsediyorum.
Hı hı.
Buraya bağlayamıyorsunuz. Yani ben geldim bütün enerjiyi güneşten ya da bütün enerjiyi rüzgardan yapayım diyemiyorsunuz. Bunun mühendislik tarafında belli problemleri var. Çünkü orada kaynağı belirli olmayan ya da sürekliliği belli olmayan bir santral var. Siz şunu diyemezsiniz ya bu radyo yayınını şu anda elektrik var yapalım ama rüzgar kesildi ya da güneş Düştü.
<laughs> Kapanabilir değil mi?
Bulut girdi araya, kapatalım falan bekleyen diyemezsiniz bunu. O yüzden bunu şebekeye bağlayabilmek için sizin depolama koymanız lazım bir şekilde. Bunun da bugün en önemli e, ya da en fiyat etkin yöntemi bu şekilde bataryalarla, elektrokimya yöntemiyle bunları depolayabilmek. Ve Rusya-Ukrayna savaşı da bunun açıkçası önünü açtı. E, hani biz ne görüyoruz derseniz aslında biz bu yatırıma iki yıl önce başladık. E, savaş falan yoktu.
Yani bu savaş falan yokken daha.
Tabii savaş olacağını <laughs> düşünmüyorduk yani öyle bir öngörümüz yoktu.
Allah. Hı hı.
E, lakin pazarın buraya gideceği bariz belliydi. Çünkü hani mühendislik denklemi, bu mühendisliğin de çözümleri var. Bunun çözümünde işte koyduğunuz zaman denkleme nasıl ki yenilenebilirin e, şeyini arttırabilirim, şebekedeki payını arttırabilirim, depolamayla arttırabilirim, elektrokimya yöntemiyle arttırabilirim.
Payı artacak.
Bunun için de biz fabrika yatırımına girdik.
Yani nasıl elektrikli otomobiller şimdi gelecekte herkes oraya doğru gidişatı görüyor. Şu an yüzde on beş olsa da değil mi?
Evet. Hı hı.
Herkes oraya, siz de belki o gidişatı öngördünüz kendi alanınızda.
Aynen. Biz onu öngördük. Ee, biz bunu iki bin on altıda öngörmüştük. E, lakin o zamanlar elimizdeki imkanlar bu kadar fazla değildi. O zaman yatırıma başlayamamıştık. Ha, başlasaydık da erken başlamış olurduk. Belki yol kat ederdik ama şu anda pazar tam açıkçası oluştu. Ee, Türkiye'de neler var ondan bahsedeyim ben. Türkiye'de bizim yatırımımız var. İşte önümüzdeki yıl devreye girecek. Ee, bunun dışında Türkiye'de Aspilsan diye e, savunma sanayinin e, uzantısı olan bir firma var. E, askeri pil sanayi. E, bunlar N M C teknolojisiyle silindirik pil üretiyorlar. E, ama farklı alanlara yönelik, daha çok mobiliteye yönelik üretiyorlar.
Hı.
E, TOGG'un e, bir girişimi var. E, Çinli Farasis'le bizim basından takip ettiğimiz. E, onlar Gemlik'te bir yatırım yapacaklar ama onlar da binek otomobile yönelik yapacaklar.
Hı hı.
Yine basından takip ettiğimiz işte Koç grubunun S K'yla ve Ford'la beraber yaptığı e, bir yatırım var. E, onu da şu ana kadar e, duyduğumuz e, ve gördüğümüz yine binek otomobillere yönelik bir e, alanda yatırım yapacakları şeklinde.
Hı hı.
Tabii biz enerji sektörünü iyi bildiğimiz için üretimin, iletiminin, dağıtımı bile sadece Türkiye değil, geniş bir coğrafyada biz tamamen enerji sektörüne yönelik depolama ürünleri üretiyoruz. Bugüne kadar açıklanmış ikinci bir yatırım yok ama hani Türkiye'nin açıkçası e, önü çok e, uygun. E, hem Avrupa Birliği'ne yakın olması hem e, Afrika'ya ve belli e, ülkelere yakın olması dolayısıyla burada Çin'den sonra ikinci bir batarya üssü olabilir. Bu potansiyel var. Özellikle L F P'de şu anda bizim bu yaptığımızda dünyada pazar lideri Çin.
Hı.
E, bütün pazarın yüzde doksanından fazlasına hakim üretimin.
Oo.
E, bu alanda ilk öncüsü yine keza Çin. E, o yüzden hani bakıldığı zaman Çin'e alternatif bir e, rolde burada olabiliriz.
Harika olur. Mesela şeyi soracağım Sami Bey.
Hı hı.
E, böyle biraz detay soracağım ama ben e, eminim hakikaten e, Siz onları böyle güzel <laughs> anlatacaksınız bana. Bu batarya hikayesinde işte lityum anladığımız kadarıyla böyle çok kritik e, nadir metaller vesaire böyle gerekiyor mu?
Hı hı.
Onların tedariğinde e, hani nasıl e, sağlayacaksınız? E, şimdi Çin'de bu işte değil mi nadir metaller vesaire, onların asıl merkezi o taraf e, diyebiliyoruz.
Evet.
Yani bizim bu yatırım yaptıktan sonra bunun sürdürülebilirliğine de bir yere böyle bir bağımlılık olacak mı? Yoksa hani girdisi, ham maddesi vesaire, teknoloji bizim anladım. E, hani bu yan e, unsurlar konusunda ne dersiniz?
Hı. Şöyle, şimdi L F P sentezini biz hazır halde alacağız. Bunu üreten dünyada belli başlı firmalar var. E, ileride bu alanı da biz e, düşünmüyor değiliz L F P sentezi konusunda.
Hı hı.
Fakat L F P'yi seçmemiz bir sebepten önemliydi. E, N M C tarafında nadir toprak elementleri daha fazla kullanılıyor, kobalt gibi. E, bunun dışında çevreye biraz daha zararlı nikel gibi e, ürünler daha fazla kullanılıyor. Fakat bizim kullandığımız teknolojide bunlar yok. Lityum yine var fakat bir lityum bataryasının içerisindeki toplam e, payı bir hücrede yüzde dört değil, yüzde dörtün daha altında ve dünyada sanılanın aksine lityum tarafında bir e, darboğaz yok.
Hı. Hı.
E, bunun dışındaki diğer nadir toprak elementlerinde bir darboğaz var. Fakat bununla alakalı da çok fazla, özellikle lityum madeni geliştirme konusunda çok fazla şey var şu anda. E, dünyada girişim var.
Girişim var herhalde.
Tabii madencilik biraz daha geriden geliyor. Sektöre bakarsanız, çünkü madende çet almanız gerekiyor, o sahayı geliştirmeniz gerekiyor, onu çıkartmanız gerekiyor. Bu bir, birkaç yıl geriden geliyor. Şu anda lityum fiyatları çok yükselmiş durumda. Fakat önümüzdeki birkaç yıl içerisinde bu lityum fiyatlarının biz düşeceğini öngörüyoruz. E, çünkü çok fazla maden yatırım var şu anda. E, hatta Bloomberg terminaline bakarsanız açıklanmış ya da açıklanmayan e, onlarca e, maden tesisi görebilirsiniz, özellikle lityum üzerinde.
Hı hı.
E, nikel ve kobalt için aynı şeyi söylemek zor. Kobalt zaten dünyada çeşitli yerlerde e, oluyor. Daha sınırlı kaynak. O yüzden dünyadaki şu anda öncü firmalar bu teknolojideki, batarya teknolojisindeki mümkün olduğu kadar bu nadir toprak elementlerinden kaçmaya çalışıyor, uzaklaşmaya çalışıyor.
Ye- Hı.
Buna yönelik daha az kullanalım, her seferinde daha az kullanalım, bunun ürünü ikamesi başka ürün bulalım diye uğraş içerisindeler.
Ee, şimdi birkaç soru alacağım izninizle Üstad.
<laughs> Lütfen, tabii ki.
Ee, mesela e, muhtemelen bunlar yatırımcı da izleyicilerimiz. Ee, Sami Bey diyor beş yıl sonra şirketini nerede görmeyi hedefliyor? Ee, hani şurada olacağız, şunları başarmış olacağız gibi böyle hedefler, beş yıl sonra e, hedefler var mı diye bir soru var. Mehmet Kaan Bey sormuş. Ee, pazarlama müdürümüz daha kitabın ön sözünü yazıyoruz demişti. Siz buna katılıyor musunuz diye. Böyle bir şey mi var?
Evet, doğru.
Ee, ben kaçırmışım.
<laughs> Biraz pazarlamacı söz olabilir ama. <laughs>
<laughs> Evet. <laughs> Ee, ama hakikaten yani hedefler konusuna bence de girelim. Ee, yani doğrudan borsa yatırımcılarına ilişkin olmayabilir. Yani ben hakikaten tanımak için, e, vizyon için soruyorum Sami Bey. E, biraz daha böyle ileriye doğru baktığımız, aslında bu yatırımlar da biraz önümüzdeki beş yılı belki kapsayabilecek, değil mi?
Evet.
E, devreye girecek.
Hı hı.
Ne dersiniz?
Ya şöyle, biz zaten önümüzdeki beş yıllık projeksiyonu bugünden belli olanları paylaşıyoruz yatırımcılarımıza. Ee, bunlara ulaşabilirler. Ha bir de paylaşmadıklarımız var.
Hı hı.
Şu anda planlama aşamasında olan, işte adımını attığımız ama henüz daha böyle olgunlaşmamış ya da somut oraya rakam yazabileceğimiz şeyler değil.
Olgunlaşmamış mı?
İşte bir uydu şirketimiz var. Türkiye'deki ilk e, kendimize ait uydumuz var şu anda yörüngede. E, test uydumuz. E, önümüzdeki aylarda ikinci test uydusunu göndereceğiz.
Nereden gönderdiniz bu uyduyu?
Sonrasında Cape Canaveral'dan SpaceX aracılık etti.
Amerika, Amerika'dan.
Evet, Amerika'dan. Ee, aynen, aynen, aynen.
Elon Musk'ın şirketi, değil mi SpaceX?
Bu transporter görevleri var. Onların üzerinden gönderdik. Ee, ikinci test uydusunu gönderiyoruz. Ee, Ekim ayındaydı, Kasım'a ötelendi. Ee, onun dışında önümüzdeki yıl işte Ocak ayıydı, Ocak sonuna ertelendi gibi tam net belli değil ama görüntüleme uydumuzu göndereceğiz. Ee, üç nokta iki metre çözünürlüklü e, görüntüleme uydusu göndereceğiz. Hani Türk kaynaklarıyla yapılmış ilk, e, bu arada tabii hani ilk özel şirket ama yani başka bir e, daha sonra kurulan şirketler tabii ki olmuştur. E, ama hani bu alana bakıldığı zaman orada bir uydu tarafında uzay teknolojileri alanında büyüyeceğiz. E,
Mesela bu uzay teknolojileri, uydu, görüntüleme, bu hangi alanlarda, hangi sektörlerden e, acaba e, şirketler fayda sağlayacak? Mesela e, bir konferansa gitmiştim ben Sami Bey. Orada e, iş makineleri konusunda çalışan e, şirket vardı. Uydu teknolojisiyle hiç insansız bir şekilde e, uydudan alacağı aldığı koordinatlarla işte tarlayı süren, e, bir şekilde işi yapan böyle bağlantılı teknolojiler var.
evet.
Bunun gibi alanlarda mı işe, nerede işe yarayacak?
Şimdi şöyle, ya biz savunma sanayi firması değiliz.
Yoksa savunma sanayinde mi? Biraz daha anlayayım.
Oradan uzak duruyoruz.
Aha.
Ee, çok tehlikeli bir alan. <laughs> O yüzden oradan kaçıyoruz savunma sanayinden. Fakat bunun dışındaki diğer alanlarda mesela tarım örneği verdiniz.
Hı hı.
Akıllı tarım e, bilakis uydu ile ilişkili. Uydu teknolojinin gelişmesiyle beraber akıllı tarım da gelişiyor. Çünkü hem e, görsel anlamda siz rekolte tahminleri e, ya da optimizasyonlar yapabiliyorsunuz. E, bunun dışında haberleşmeyle, yine uydudaki haberleşmeyle oradaki uzaktaki yer istasyonundaki sensörlerden datalar alabiliyorsunuz. İşte sulamayı yapabiliyorsunuz, e, gübrelemeyi yapabiliyorsunuz, hasatı yapabiliyorsunuz otonom araçlarla. Bunları da kontrolünü yine yukarıdan uzaydan görüyorsunuz. E, akıllı şehircilik bunun bir diğer örneği.
E, sigortacılık keza bunun diğer örneği, işte fırtınaları, selleri, hasarı tespit etmek, önceden bildirmek, e, orman yangınlarının takibi, erken uyarı sistemleri, onlara müdahalesi bunun bir diğer örneği. Bunun dışında yine keza e, kıyıdaki gözetleme, kaçak balıkçılık, e, faaliyetlerin takibi, işte e, sınır güvenliği, bunun dışında göçmen takibi gibi.
Mülteci işi belki. Değil mi? Hı. Hı hı hı.
E, bir asetleriniz var, diyelim ki konteynerlarınız var. Konteynerlerin şu anda nerede, hangi gemide, nereye gidiyor, bunların gerçek zamanlı takibi uydu üzerinden. E, yani aslında çok fazla e, alan var.
Çok alan var.
Hatta bir yani devrim niteliğinde bir şey oldu. Bundan tabii biz bekliyorduk bunu açıkçası. Bizim de zaten hani ileride hedefimiz o. E, yeni nesil telefonlarda, beş G destekli telefonlarda SpaceX Starlink uydularıyla e, T-Mobile Amerika'daki bir işbirliği yaptı. Önümüzdeki yıl sonu ya da bir sonraki yılbaşı e, ilk uydularını gönderecekler, test uydularını. Siz doğrudan cep telefonu üzerinden okyanusun ortasında da olsanız uydu aracılığıyla e, S M S, M M S alıp verebileceksiniz. Bir sonraki uydularda e, daha fazla bant genişliği sağlayacaklar ve sesi dahil edecekler. Daha sonraki versiyonda artık daha geniş bantlı internet kullanabiliyor olacaksınız. Bunun için bir baz istasyonuna bağlanmanız gerek kalmayacak. E, bu yöne doğru gidiyor. Tabi bunu ben e, karasal e, G S M yayını yapan arkadaşlarla da konuşuyorum. Gerek e, yurt dışında olsun.
Hı hı.
E, onların hep iddiası şu, yani sonuçta uydudan da veriyor olsanız bu hizmeti, bu datayı yere indirmeniz ve bizim network'ünü kullanmanız gerekiyor. Çünkü bu kadar bant genişliğini uydudan sağlayamazsınız diyorlar.
Hı hı.
İddiaları bu yönde ama teknoloji çok hızlı değişiyor. E, o kadar emin olmasınlar kendilerinden <laughs> açıkçası. E, yeni teknolojiler deneniyor şu anda uydudan datayı yere indirmek için.
Şimdi bu evet.
E, radyo dalgalarından tamamen uzaklaşılıyor ve bunun yerine optik haberleşmeyle, lazer haberleşmesiyle e, terabayt e, hızında e, yere data indiriliyor.
Hı hı.
Tabii biraz bulutsuz olması gerekiyor onun. Bunun için de birkaç tane noktaya indirgiyorlar yedekli şekilde. E, ve hani önümüzdeki bir beş yıl içinde hayatımız çok hızlı değişecek. Ha, biz bunun neresindeyiz derseniz de biz de bir tarafında olmak istiyoruz. İşte enerji depolamayla, e, ki enerji depolama sadece bir başlangıç, e, yurt dışında da belli adımlar atmak istiyoruz Amerika'da. Bunu fabrikaya kurmak istiyoruz.
Ya şöyle sorular da var Üstad Hasan Bey, Amerika'da teşvik alarak yatırım yapılacaktı diye sormuş. En son durum nedir diye. Ee,
Vallahi biz de merakla teşviği bekliyoruz.
bir, bir şey diyeceğim. Şu Sami Bey, şunu fark ediyor musunuz? Yani şu an siz yayına çıktınız, hani mümkün olanlar, müsait olanlar geldiler. Sosyal medyadan gördü, geldi. Yani biz bunun çok önceden böyle aylarca duyurusunu yapmadık açıkçası sizin yayında.
Evet.